Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli misafirlerimiz, kıymetli hocalarımız, saygıdeğer jüri üyeleri, hepiniz Fatih Medreselerinin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de sizlere arkadaş ve arkadaşlıkla alakalı bilgiler sunmaya çalışacağım. Arkadaş, güvenebileceğin dost, sırdaş demektir. Geçmişte atalarımız savaşlarda savaşırken arkadan gelebilecek herhangi bir saldırıdan emin olabilmek için sırtlarını bir ağaca, bir kayaya veya bir taşa vererek ok atarlarmış. Yıllar sonra sırt dayanan taşın ismi arkadaştan arkadaş şeklinde dilimize yerleşmiş ve bugün güvenebileceğimiz, bize arkadan vurmayacak, samimiyetine güvendiğimiz kişilere verdiğimiz isim olmuştur. Arkadaş deyip hafife almayalım. İslam dini Müslümanlar arasında çok güçlü bağlar tesis etmiş ve onları kardeş ilan etmiştir. Ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler Müslümanların hep bir vücut olmalarını telkin etmiş, birlik ve beraberlik istemiştir. Değerli misafirlerimiz, sadece aynı memlekette, aynı mahallede yaşayan müminler değil, dünyanın en uzak köşelerindeki, en uzak beldelerindeki, en uzak ülkelerindeki yaşayan müminler de bizim kardeşimizdir. Çünkü mesafeler müminler arasındaki kardeşliği yok edemez. Mesafelerin uzaklılığı, ırkların farklılığı, coğrafyaların çeşitliliği müminler arasındaki kardeşliği zedelememelidir. Kainatın efendisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Onun için de kiminle arkadaşlık yaptığımızda bizler için çok önemlidir. Dostun, arkadaşın bülbül olursa gül bahçesine gidersin. Dostun, arkadaşın karga olursa leş bahçesine gidersin.
Bunun önemine binaen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali, mis taşıyan ile körük çeken insanlar gibidir. Mis sahibi ya sana kokusundan verir ya da sen ondan satın alırsın. Körük çekene gelince ya elbiseni yakar ya da sen onun pis kokusunu alırsın. Efendi Hazretlerimizin damadı rahmetli Hızır Efendi'nin de şöyle bir ifadesi vardır. İyi bir arkadaş, iyi bir dost edinmen için onunla bir kilo tuz yemen lazım. Onunla bir kilo tuz yemen için de onunla uzunca bir zaman beraber yemen, içmen, oturup kalkman gerekiyor ki arkadaşlığının samimiyetini, derecesini ölçmüş ve sınamış olasın. Din ve İslam kardeşliği bazen aile kardeşliğinden daha önemli olmaktadır. Bizler de arkadaşlarımızı hassasiyetle seçmeli ve din kardeşlerimizin sayısını çoğaltmalıyız. Ya Rabbi, bizlere hakiki manada arkadaşlar ve kardeşler nasip eyle. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.